Biz ne kadar yazı göndersek, ne hazırlık yaparsak bize cevap gelmiyor. O zaman da bir şey yapamıyorsunuz ve gelip deprem geldi, çattı. Ve biz 23.065 insanımızı kaybettik. Resmi rakam bunlar. 96.654 tane binamız ya ağır hasarlı ya acil yıkılması gereken ya da tamamen yıkılmış pozisyondaydı. O 46 mahallede yıkılacak dediğimiz bina sayısı %64'tü. Kaçı yıkıldı dersiniz? Hasar gördü, ağır hasar ve yıkılma. %65'i. Yani %1'lik dilimle bizim arkadaşlar, yani bu işi profesyonelce yaptırdığımız arkadaşlar %1 dilimle gerçek rakamları kaçırmışlar. Ve biz en çok Hatay'da kayıplarımız en çok 30 tane mahallemiz yok oldu. Bu 30 mahalle, Defne'de 2 mahalle yok oldu. 32 mahalle bizim o 46 mahalleyi aldığımız 46 mahallenin 32 tanesi o mahalleler içerisindeydi. Yani Antakya Defne'deydi. Biz önlem alabilseydik bunların büyük bir kısmını kurtarmış olacaktık. Demek ki öğrenme bireyden başlıyor ama bunu kitleye yayamazsanız, resmi kurumlar arasındaki iletişimi sağlayamazsanız öğrenmenin hiçbir anlamı yok. Bunu çünkü pratiğe dönüştüremiyorsunuz. Maalesef biz toplum olarak öğrensek bile öğrendiğimizi uygulayacak bir müessese kuramıyoruz. Biz hem bilime ayak uyduracağız hem insanlarımızı eğiteceğiz. Ama siyasetçilerimiz sahneye çıktığı zaman mangalda kül bırakmıyor. Siyasetçilerimiz de bu ölümlerden ders alacak. Bundan sonraki süreç için hem kendileriyle hem rakipleriyle barışık yaşayıp bu şehirleri, bu ülkeyi daha sağlıklı, daha güvenilir, daha güçlü yapılarla donatacaklar. Niye? Bizim için insan hayatı çok önemli. Ama burada bir kitleyi kaybediyorsunuz. Hatay'ın mesela Antakya merkezin en az gerçek Antakyalı en az 3'te 1'i, 4'te 1 hayatını kaybetti. Yani orada birçok hatırayı kaybettik, birçok tarihi olaylara şahit olan insanı kaybettik, birçok tarihi binayı kaybettik. Seçilmişlerin birbiriyle anlaşmak zorunda olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü biz seçildik, ben kabuğuma çekilemeyim. Bakan atanmış veya seçilmiş olabilir. O kabuğuna çekilemez. Veya kendi yandaşlarının sadece gönderdiklerine bakamaz. Eğer bir devlet mekanizmasına baktığınız zaman insan organizması gibidir. Eğer devleti siz insan organizmasında niye hastalık çıkar, niye kalp krizi olur, niye beyin kanaması olur? Çünkü bir şeyler ters gittiği için.
İşte şehirler de yıkılıyorsa bir şeyler ters gittiği için. Ama biz o ters giden şeyleri düzeltmek için bu makamlara seçiliyoruz. Teşekkür ederim efendim.